Arda kardeşlerin Djiku'ya verdiği kırmızı kartı tartışmayan bir futbol sever Türkiye'de en azından bence futbol izlemeyi bırakmalı. Kırmızı kart mı bile, mı'yı oradan atalım. Kırmızı kart değil. Eğer onu tartışıyorsak futbol izlemeyi bırakmalı. Bunu tekrar söylüyorum. Ardından İsmail Hoca'ya, İsmail, benim benim yorumum bu.
Bunlar tabii subjektif yorumlar. Tabii ki.
İsmail Kartal'a ben bunu net bir şekilde sordum. Bu mücadelede yaşanan kart, hakem yönetimi. Ardından Fenerbahçe'nin sergilediği üstün oyun. Bu sezonun sizce bir özeti midir diye ben bunu İsmail Hoca'ya sordum. İsmail Hoca da teşekkür ederek sözlerine başlayıp evet sezon özetidir deyip devam etti. Şimdi baktığımız zaman Fenerbahçe orada on kişi kalmasına rağmen bu sezonki rüştünü kanıtlamıştır. İyi bir takım olduğunu kanıtlamıştır. Konu gerçekten bunu samimiyetle söylüyorum. Galatasaray'ı ya da başka bir takımı kayırmak değil. Konu bu sezon Fenerbahçe yönetimiyle Türkiye Futbol Federasyonu'nun belli kurullarındaki başkan düzeyindeki isimlerin başkanıyla yaşadığı sorunların devamında yaşanan konudur. Konu Fenerbahçe'dir. Konu burada bugün yarışta Beşiktaş olup Beşiktaş da birinci olabilirdi. Konu Galatasaray'ın birinci olması, Galatasaray'ın şampiyon olması değil. Konu Fenerbahçe'nin yarışta geride kalması. Bugün de Fenerbahçe'nin haklı serzenişinin kanıtıdır derbi. Derbi galibiyeti. Bunu net bir şekilde sergilemiştir. Tabii ki de Fenerbahçe camiasının her şeyden önce kendi yaptığı hataları değerlendirmesi gereken bir sürece giriyor. Bunu değerlendirme. Eğer Fenerbahçe kendi kendi içinde yaptığı hataları konuşmayacaksa seçim sürecinde bu haksızlıklara maruz kalmaya da devam edecektir. Bu da aşikar.
Emre, Galatasaray'da ne konuşuluyor şu anda? Moraller mutlaka bozulmuştur. Bunu belki tamir etmek Galatasaray'ın önceliğidir kendi içinde ama e, oynanan futbolla ilgili e, yaşanan hayal kırıklığının boyutuyla alakalı bir şey söyleyebiliyor musun?
Yani oynanan futbola dair çok fazla söylenebilecek bir şey yok. Çünkü Galatasaray gerçekten herhangi böyle çok üstüne detaylı konuşabileceğimiz bir oyun sergilemedi.
Hı hı.
Ya bu en büyük hayal kırıklığı buradan. Tabii ki mağlubiyet de olabilir. Maçı da kaybedebilirsiniz, derbiyi de kaybedebilirsiniz, şampiyonluğu da kaybedebilirsiniz bir noktadaki, ben bunun olacağını düşünmüyorum ama ama bunun için önce bir mücadele etmek gerekiyor ve ya bu sene işte Erdem az önce Fenerbahçe ile ilgili kısmı söyledi. Ya ben mesela Galatasaraylı oyuncuların yerinde olsaydım şunu aklıma getirirdim ki bu motivasyonu ben yaşayacaklarını düşünüyordum. Yani sene boyunca birçok hak etmediklerini düşündükleri ithama maruz kaldılar. İşte hakemler tarafından kollandığı, tırnak içerisinde itildiği falan gibi böyle aslında çok da gerçekle bağdaşmayan birçok böyle ithamla karşı karşıya geldi Galatasaraylı oyuncular. Bunun yanıtını verebilecekleri bir imkan vardı ellerinde ama demek ki o kadar da motive olmamışlar. Bunlar onları çok fazla etkilememiş Galatasaraylı oyuncuları. Tabii yani şunu da anlıyorum, biraz insani bir şey.
Yani altı puan var. iki maç kendi sahanızdasınız ve her şey sizin istediğiniz gibi. Yani maç sonunda da artık şampiyonluğu kutlayacağız düşüncesiyle. Herkes de oraya o gün o niyetle geldi.
O düşünce ve niyet de Galatasaray'a zarar vermiş olabilir mi?
Kesinlikle, kesinlikle onu onu gördük yani oyunculara çok net zarar verdiğini gördük.
Odaklanma, konsantrasyon konusunda.
Yani şöyle yorumlar yapılıyor işte taraftar şöyleydi, yok işte koreografi yapıldı, koreografi uğurlu değil falan. Yani bunlar çok bence mantıklı yorumlar değil. Açıkçası en azından benim düşüncem o yönde. Orada işi yapacak olan o isimler oyuncular saha içerisinde. Biz hiç o mücadeleyi, o isteği görmedik. Yani sahaya baktığımızda ben işte tribüne çıktım ma- maçın başlamasına beş dakika kala. Maçın beşinci dakikasında Fenerbahçe'nin daha üstün olduğu çok ortadaydı. Daha çok istediği en azından ortadaydı. Evet. Yani sonucu nasıl alır, kim alır onu kestirebilmek mümkün değil ama
Ekran başında da çok hissediliyordu. Statta daha farklı hissedilmiştir.
ya statta bir de atmosferi de daha net görüyorsun ya işte taraftarların oradaki reaksiyonlarını, duygu durumlarını.
Evet.
Yani çok net Fenerbahçe'nin daha istekli taraf olduğu, maça daha iyi hazırlandığı saha içerisinde çok net gözüküyordu. Yani Galatasaraylı oyuncuların şu an taraftara kendini affettirmesi için çok şükür ki, onlar adına çok şükür ki diyorum, bir fırsatları var. Şampiyonluk gelirse pazar günü tatsız bir hatıra olarak bu geride kalır. Çok da fazla hatırlanmaz ama önlerinde iyi ki onlar için böyle bir fırsat var. Yine de yani ben Galatasaraylı oyunculardan, bu seneki kadrodan açıkçası hiç böyle bir şey beklemiyordum. Çünkü bugüne kadar zaten ana nüvesi geçen seneden oluşturulan bir kadro bu. Bugüne kadar kritik anlarda hep gerekli reaksiyonları gösteren bir oyuncu grubuydu. Ama bu kez bunu yapamadılar. Yani saha içinde ayakta kalan kim var dersem şu an işte ekrana da geldi. Lucas Torreira'nın biraz kayda değer bir performansı, en azından bir isteği vardı. Onun dışında hiçbir oyuncu için iyi oynadığının ötesinde iyi mücadele etti ve istekliydi diyemeyiz. Okan Hoca bence çok kritik bir tespitte bulundu maç sonu. Aslında az önce ben de ona benzer bir şey söyledim de. Yani maç bitecek ve şampiyonluk kutlayacağız düşüncesi oyuncuların biraz ayağına pranga vurdu. Okan Hoca'nın da tercihleri eleştiriliyor, tartışılıyor ki tartışılabilir tabii ki, çok normal.
Yani maçı kazanmaktan ziyade bitirmeye odaklı bir Galatasaray çıktı sahaya.
Tabii. Ya burada mesela şu da etkili oldu. yirminci dakikada Fenerbahçe'nin on kişi de kalması. Ya bu sefer tamam artık yani iş bitti. Hadi şu doksan dakika bitsin de hadi kutlamaya geçelim kafasındaydı oyuncular. Onu çok net hissedebildik zaten yani Fenerbahçe'nin üstünlük kurmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi buydu. E Fenerbahçe için de bir tabii ki onur gurur mücadelesi, sezon içerisindeki emeklerinin karşılığını alabileceği ve rekabetten dolayı, yani bu tabii ki ana amaç olmamalı ama Fenerbahçe taraftarı ya da Fenerbahçe takımından biri olsam şunu düşünürüm. elli bin kişi buraya gelmiş, bizi yenip şampiyonluk kutlamak istiyorlar. Kutlatmayacağız. Biz kazanmak istiyoruz. Fenerbahçe'nin de böyle bir motivasyon olması Çok normal. O, mot- o motivasyon Galatasaray'ın rehavetine fazlalıkla üstün geldi.
Son derece.
Yani Okan Hoca'da da biraz bence şöyle bir paralize olma durumu oldu. Okan Hoca da oyunculardan bir noktada reaksiyon verebileceklerini bekledi bence. Yani hadi tamam beş dakikadır oynamıyorlar. on dakika oldu, bir yerde artık reaksiyon gösterirler düşüncesiyle biraz o değişiklik konusunda o, o noktada sabırlı oldu. Oyuncular hocayı bekledi, hoca oyuncuları bekledi. Böyle bir toplu bir paralize olma durumu oldu Galatasaray adına ve gerçekten bir şok etkisi yarattı. Yani şu anda da maç sonrasında ya sen kısa kısa konuşalım diyorsun. Tabii ki çok şey şey konular değil de ama yani maç sonrasında yaşananlar da Galatasaray adına moral bozucu oldu.
Kısa, evet. Evet.
O, onunla ilgili de edece, edeceğim birkaç cümle var sonrasında.
Konuşuruz ilerleyen dakikalarda. Onunla alakalı da ilerleyen dakikalarda konuşuruz. Fenerbahçe İstanbulspor karşısında kazanmak için çok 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 açık bir favori. Yani Fenerbahçe'nin kazanamaması herhalde mucizevi bir netice olacaktır ama Galatasaray maçı kağıt üstünde biraz daha zor Emre.
Zor.
Konyaspor ligde kalma mücadelesi veriyor. Onlar da rahat bir nefes alamadılar Kayseri deplasmanından beraberlikle dönünce. Şimdi nasıl bir maç acaba bekliyor Galatasaray'ı? Silkinip takımın kendine geleceğini düşünüyor musun o güne kadar?
Gelmek zorundalar. Yani bugün işte derbiden sonra bir gün izin vardı. Bugün idman saat on sekizde ilk antrenman vardı. Hatta işte kulübün de bir paylaşım oldu konsantrasyon diye. Şu an işte yöneticiler tesiste muhtemelen bu haftayı tesiste geçirecekler. Başkan sık sık oraya gidecektir. Erdem Bey zaten normalde de genelde tesiste oluyor oyuncularla birlikte. Ama onları yeniden motive edebilmek ve o başlarını yukarı kaldırmalarını sağlayabilmek adına yoğun bir çaba var. Şimdi tabii burada yani Fenerbahçe maçına motive olamayan ve orada o isteği gösteremeyen oyuncuların nasıl bir reaksiyon göstereceği açıkçası merak konusu. Yani ben Galatasaray'la ilgili iki senedir ilk defa kafamda soru işaretleri var bir maç öncesinde. Dediğin gibi Konyaspor için de sezonun ölüm kalım maçı yani. Bir, bir puan yetiyor gibi gözüküyor kağıt üstünde ama diğer maçların da nasıl neticeleneceğini bilmiyoruz. Konyaspor da bir var olma mücadelesine çıkacak.
Bir puan her türlü yetiyor. Ama bir puanı alıp yani cebe koyduk iki takım içinde. O şekilde evet oyunu sürdürebilmek zaten
Öyle bir öyle bir şey yok yani.
Kolay değil.
imkansız gibi bir şey.
Yani futbol futbolun gerçekliğinde böyle bir şey yok yani.
Evet.
Zaten Galatasaray'da kazanmak için hatta yani sıfır sıfır giden bir oyun Galatasaray için çok stres verici olacaktır. Hem sahadaki oyuncular için hem maçı izleyenler için. Öyle bir durum durumda söz konusu. Yani bütün hafta oyuncuları motive etmeye çalışacaklar. Şimdi oyuncular da işte maç sonu yaşananlar, Fenerbahçe'nin sevinç gösterileri, bunlara bakarak belki bir hırs oluşturacaklardır kendi içlerinde. Ellerinde çok çok büyük bir fırsat vardı. Her şey Galatasaray için kusursuz bir haldeyken bu işi kendileri zora soktular ve bundan sonra bunu kurtarmak da yine ellerinde. Dediğim gibi yani iyi ki onlar adına söylüyorum. Böyle bir fırsat var çünkü bunun telafisi olmayan bir maç olsaydı Galatasaray adına Yarattığı tahribat çok çok büyük olurdu ve şunu söyleyeyim, yani ben dediğim gibi çok fazla ihtimal vermiyorum ama hafta sonu olası bir buradan şampiyonluğun kaybedilmesi halinde Galatasaray'da taş üstünde taş kalmaz.
Furkan, dışarıdan bakan bir göz olarak mücadeleye dair ne düşünüyorsun? Oynanan futbolu nasıl gözlemledin?
Ya derbi için herhalde herkesin hemfikir olduğu konu Fenerbahçe açısından sonuna kadar hak edilmiş bir galibiyet. İlk dakikadan son dakikaya kadar çok iyi planlanmış bir oyun. on kişi kalmasına rağmen oyununda herhangi bir bozulma görmedik Fenerbahçe'nin. E, bu açıdan yani Fenerbahçe'de futbolcular, futbolcu grubu için kendi üzerine düşeni derbide yaptığını e, gördük. Bu açıdan ben tebrik ederim. Yani Fenerbahçe'nin e, derbide gösterdiği reaksiyon açısından tebrik ediyorum futbolcu grubunu. E, Galatasaray açısından aslında daha önce yine e, konuşmuştuk. Kendi aramızda da bunu e, yukarıda da konuşmuştuk. Yani sıfır sıfırı beraberliği oynamanın çok e, zor olduğundan bahsetmiştik. Sanki Galatasaraylı futbolcular biraz işte Emre'nin de bahsettiği gibi hani beraberliğin yeterli olması biraz daha rehavetin seviyesini de arttırmış gibi göründü Galatasaray'da ve kırmızı karttan sonra da çok daha tek taraflı bir oyun olacakmış gibi bir hissiyat da uyandırmış olabilir ama öyle olmadı. Son hafta açısından yani Konyaspor deplasmanında da aslında Galatasaray açısından en büyük tehlike yine benzer bir durum aslında.
Beraberlik.
Yani beraberliğin yeterli oluyor olması bir yandan avantaj gibi görünürken diğer taraftan da ciddi bir dezavantaj da yaratabilir.